Gayet güzel bir fuar.
Evet.
Nasıl buluyorsun fuarı?
5 yıl aradan sonra Mersin'de Tarım, Gıda ve Seracılık Fuarı'nın açılmasını çok önemsiyorum. Çünkü Mersin bir tarım kenti. Firmaların kendini tanıtması, işbirliklerinin olması açısından da çok önemli. Ayrıca Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin kadın kooperatiflerinin tanıtım maksadıyla bu fuarda yer aldırması da bizler için çok kıymetli. İnşallah tarımımızın güçlenmesi için, daha gelişmesi için bu tür fuarlar daha sıklıkla Mersin'imizde yer alır.
Evet, gerçekten çok güzel bir fuar. Tarım, seracılık, gıda her şey var burada. Dediğin gibi Mersin bir tarım kenti.
Evet.
Doğal olarak da bu fuarın yapıldığı yer itibariyle de çok isabetli bir yerde yapıyorlar. Gördüğün gibi bir saattir fuarı geziyoruz. Daha %10'luk kısmı bitmedi. Hem çok yoğun hem Mersin'in bütün ilçelerinden üreticiler var. Şehir dışından var. Burayı 2 günde zor bitiririz biz, öyle görünüyor.
Evet.
Herkesi de davet ediyorum. Bu alanda çalışan tüm üreticiler için çok yararlı olabilir. Çok güzel standlar var burada.
Evet, çok.
Herkesin ilgisini çekecek. Farklı firmalar farklı ürünlerini sergilemişler. Pazar akşamına kadar devam ediyor. Herkesi fuara davet ediyorum. Tarıma, gıdaya, seracılığa ilgisi olanları buraya bekliyoruz.
Bekliyoruz.